şimdi ihlas hakkında işte bir tane bir, o sapık bir herif de şeyde, hapishanede öldü diyorlar. Öldü mü, öldürüldü mü, gebertildi mü, bilmiyorum da. Hepsi değil. Ee, ha. öldürüldü. Boyuna öldürüldü tabii canım. Yani adam fazla laf edince çok e, şey biliyordu. Çok şey biliyordu <laughs> tabii. Öyle bak siz öyle öten horo horozu hemen hallediyorlar. Bu Yahudiler enteresan insanı. İngilizler de öyle. E şeylerine bile e, söyleyiver. Hatta bazen böyle filmlerde, dizilerde bile bazıları bunu şey yapıyor, diyor ki e, şahsım, makamım, evkim söz konusu olduğu zaman anama, babama, evlatıma, karıma, çoluğuma, çocuğuma acımam diyor, öldürürüm. Öyle. Böyle bir adamlar yani, böyle bir zihniyettir var. Merhamet diye bir şey söz konusu değil merhamet diye bir şey söz konusu değil. Allah Teala e, böyle olmaktan hepimizi muhafaza buyursun. Tamam. E, şimdi efendim işte Türkiye'de varmış da ihlas da varmış. Şimdi böyle e, şeyde pusula baklayan e, abiler de aynı şekilde şey yapıyor. Sosyal medyada böyle hakaret edenler var. Merak etme. O yaptığın hakaretler bir gün aynı şekilde e, sana döner. Sana döner. Eğer dünyada görür aklın başına gelir de tövbe istiğfar edersen ne ala? ama öyle değilse ahirete kaldıysa ana o zaman görürsün. Yediğin hurmalar seni nasıl tırmalar o zaman görürsün değil mi? O zaman görürsün. allah Teala e, hepsi iftira. İşin enteresan tarafı ihlası yaptığı şeylerin ortada bildiği halde efendim böyle diyorlar ne diyeceğiz? Ne diyeceksin ya? Ahma haberleyecek cevap sükürttür. Silgisin. Sosyal medyada ne dolaştırıyorsun değil mi? Tabii. Efendim, e, Geylas'ın düşmanı çokmuş hocam. Niye çok? Niye? Ne yaptık millete? Bize düşman oluyorlar. Bu <laughs> sarı ne kabahat diye. Ulu Nazım Peygamber tamam mı? Kimin tavuğuna kış demiş mübarek. Kimin malına göz dikmiş. Kimin aynı şekilde <laughs> ırzına namusuna yan bakmış. Mübarek bu bu kızın böyle gönlü şey yapmış. Ee, Kelimullah ya Allah-u Teala ile konuşuyor. Turi gidiyor. Allah Teala arzeti. Ya Rabbi diyor. Ben diyor sadece senin bildirdiklerini ben bu kullarına anlatıyorum, tebliğ ediyorum. İlave yapmıyorum, yorum yapmıyorum. Zaten vazifem sen bildiriyorsun. Ben nakd Ama bana düşman oluyorlar. Bana düşman oluyorlar. Allah Teala buyuruyor ki ya Musa ben onları insan olarak yarattım, akıl verdim, irade verdim. Onu sana maddi ve manevi bütün rızıklarını aynı ben gönderiyorum. Hatta bütün vücutlarını ben çalıştırıyorum. Bana düşmanlar buyuruyorlar. Bana şu enteresan bir şey ya. Bu sayesem diyecek bir şey bulamıyor. <laughs> diyecek bir şey bulamıyor. Onlar diyor bana düşman. E şimdi ihlasa niye düşman? Çünkü ihlas doğruyu anlatıyor. Bugüne kadar mesela bir zaman o Türkiye'de Pink Atöy Doğu Cemaati. Aslında siyah ejanı ya. FETÖ dediler <laughs> de. Tep tep. Çünkü o adamın öyle bir kabiliyeti yok. Böyle bir dizayn edecek bunları yapacak öyle bir Tabii e, kabiliyet falan yok. FETÖ eşittir CIA. <gülüyor> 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 şey, o kitaplar da aynı şekilde kendisi yazmıyor. Yani Birisi yazar, onun adına şey yaparlar falan. Yani zaten adamı ıı, bizim işte şey bize tekerimize çomak sokmasınlar diye adamı götürdüler biliyorsunuz Amerika'ya. Burada kalsaydı o bir sürü çam devirecek. <laughs> evet aynen öyleydi. Dolayısıyla e, e, mesela Türkiye'de e, onların yurtlarına paralar veren ondan sonra yok işte öğrencilerine burs veren ondan sonra e, kurban verip arkasını sormayan adam. Onar onlar onar kurban veren. Onar onar kurban veren. Hiçbirisi ağzını açmıyor. Hatta bir tane finanslar vardı. Orada paralar aldılar, götürdüler, yediler, içtiler falan. Hiç soran yok. Ama öyleyse efendim siz böylesiniz. Peki bir de onlara desene. Diyebilsene. Sıkar biraz değil mi? Ha, onlar da kendisi gibi eyyamcıdır, fasıktır. dolayısıyla itikadı bozuktur. Yani kendindeki pisliği işte başka tarafa ince gele çalışıyor. Allahu Teala şerlerinden korusun, iftiralarından korusun. Eee iyilese ama... düşmanlık, ehli sünnete düşmanlık. E, e, Kafalarının e, arkasında e, o... o var dini doğru olarak anlattığı için İhlas'a düşmanlık o. Tabii. İhlasın yayınlamış olduğu kitaplar, ondan sonra Türkiye Gazetesi, Türkiye Takvimi, ortaya konan eserler ehl Sünnet'tir. Yıllardır biz bunu anlatıyoruz. Ee, adam diyor ki alır alır diye falan namazı öyle de kılsın, böyle de kılsın, kılmasan da olur falan. Ee, e biz de diyoruz ki yoktur kazaya kalınca kaza etmek lazım. Ya adam namaz kılmıyor. Hatta o şeyler daha böyle <laughs> hızlı dönemlerindeydi o FETÖ'nün adamlarından bir tanesi. diye diyor ki ya Hristiyan'ı Müslüman olmak için uğraştırmayayım diyor. Müslüman olacak sonra diyor, namaz kılma diye bir de kaza edecek falan diyor. Boş ver. E, öyle diyorlar diye Hristiyan evet, da olsa öyle. şey de olsa cennete gidecek diye. Ha, görürsün cennete mi cehenneme mi gideceksin görürsün tabi kılığını. allah Teala e, iftiracılan şeylerden de muhafaza Amin. buyursun. Bizlerin de ahir ve akıbetini hayır eylesin inşallah. Teala. Amin hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz.